Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz gibi sizlere iki gün önce Bitay arkadaşlar Telegram grubundan duyurmuştum ve toplam referans linkiyle üye olan arkadaşlarımıza yüz adet Bitay'ın kendi token'ından hediye ediyordu arkadaşlar. Tamamen referans sistemi üzerine kurulmuş bir etkinlikti ve toplam havuz yüz yirmi beş bin dolarlık B T Y token havuzuydu arkadaşlar. Bitmesine bir ay iki saatlik bir zaman kalmış ama ben bundan önce tükeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Sizler ne yapmanız gerekiyor? Birazdan adım adım anlatacağım. Ama şöyle kısaca bakacak olursak. Gördüğünüz gibi Mega Airdrop diyor. yüz yirmi beş bin değerinde Bitay diyor. Toplam airdrop tutarı on milyon adet Bitay dağıtılacak. yirmi beş Nisan'da başladı ve airdrop bitiş tarihi arkadaşlar otuz Mayıs. Ve airdrop ile ilgili sıkça sorulanların tamamı burada arkadaşlar. Sizler zaten gelip buraya detaylı şekilde bakabilirsiniz. Ben buradaki detaylara girmeyeceğim. Çünkü sizlerin hangi adımları izlemeniz gerektiğini anlatayım ki bir an önce airdrop'tan faydalanın. Videonun açıklama kısmındaki arkadaşlar üyelik linkini tıkladığınız zaman sizi böyle bir ekran karşılayacak. Adınızı, soyadınızı, telefon numaranızı, e-posta adresinizi, şifrenizi girip otomatik gelecek zaten referans kodu. Kampanyayı kabul edip şartlarını arkadaşlar hesap oluştur butonuna basacaksınız. Sonraki adımda arkadaşlar mail doğrulamanızı, telefon doğrulamanızı yapacaksınız. Ve bir sonraki adımda kişisel bilgilerinizi girip arkadaşlar hesabınıza giriş yapacaksınız. Daha sonra sevgili arkadaşlar bu adımda zaten telefonunuzu, mailinizi, T C kimlik numaranızı doğruladınız. Hemen sağ üst tarafta bulunan, sağ üst tarafta bulunan kişi simgesine tıklayacaksınız. Buradan hesabın bölümüne geleceksiniz. Sevgili arkadaşlar bu ekranda gördüğünüz gibi Türk lirası yatırıp çekme, kazanan ödül ve harcama kartları ile Bitay Game katılım için kimlik ve adres doğrulama adımlarının tamamlanması gerekmektedir diyor. Hemen hesabınızı doğrulayın butonuna basacaksınız. Burada arkadaşlar onaylanmış hesap düzey bir, düzey iki ve düzey iki yapmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi düzey biri zaten giriş yaparken yapmıştınız. Düzey ikide de arkadaşlar K Y C adımlarını yapıyorsunuz kimlikle. Düzey üçte de E-Devlet'ten alacağınız ikametgah adresinizi buraya yüklüyorsunuz arkadaşlar. Henüz ben yapmadım. Buraya arkadaşlar e, adresinizi onaylamak için o adresimi onayla butonuna bastıktan sonra bütün adımları yaptıktan sonra B T Y yüz B T Y token almaya hak kazanıyorsunuz. Daha sonra sevgili arkadaşlar sizler de kendi referans linkinizi ailenizle, eşinizle, dostunuzla paylaşarak B T Y token kasabilirsiniz. Referansları arkadaşlar her referansa yüz tane veriyor. Hesap başı toplamda yüz kişiyle sınırlı bu. Yani bir hesapta arkadaşlar yüz B T Y, on hesapta bin B T Y, elli hesapta beş bin B T Y, yüz hesapta on beş bin B T Y gibi sınırlamalar var. Hemen ona da airdrop kısmından bakalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi airdrop kısmında Ben yüz kişiye tamamlamışım. on beş bin bitay almaya hak kazanmışım. on kişiye bin bitay demiş. yirmi beş kişiye iki bin beş yüz, elli kişiye altı bin, yüz kişiye on beş bin bitay şeklinde sıralanıyor arkadaşlar. Bir an önce yapmanızda fayda var. Çünkü havuz az ve hemen tükenecektir arkadaşlar. Hepinize şimdiden bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.